Hoş bulduk, merhaba.
Çok teşekkürler.
Hoş geldin Zeynep.
Yani Türkiye'de son şöyle birkaç haftada olanların Avrupa'daki herhangi bir ülkede 5 yılda olmayacağını düşünüyorum.
Hoş bulduk.
O kadar yoğun, üzücü, şaşırtıcı başlık ve gündemler, tuhaf karşılaşıyoruz ki yani hakikaten anlamakta bir şey zorlanırken yeni bir şey önümüze düşüyor.
Tuhaf.
Bu son saldırı, terör saldırısına dair senin de yorumunu duymak istiyorum. Elinde sopalı, bir dolu komplo teorisyeni kahve sohbeti gibi tırnak içerisinde haber kanallarında konuşuyor diyorum ben. Ama senin analizin önemli. Yazdın da ne düşünüyorsun bu saldırının, terör saldırısının hani ne diyelim, mesajına mı diyelim, zamanlamasına mı diyelim, sonrasına dair neler söyleyeceksin?
Açıkçası bu terör saldırısının zamanı çok manidar, öyle başlamak lazım. Neler oluyor? Çünkü Orta Doğu'da haritalar yeniden çiziliyor. Ona bakmak gerektiğini düşünüyorum ben. Yani bir yandan İsrail'in saldırılarıyla Gazze'de ve Güney Lübnan'da İsrail alan genişletiyor. Artık bugün bir haber okudum. Birleşmiş Milletler açıklama yapmış. Gazze o kadar yıkılmış ki bu ateşkes altında yeniden inşası 300 yıl falan gibi bir süre gerektiriyormuş. Böyle bir teknolojide böyle bir durum. Açıkçası bu haritalar çizilirken Suriye'yi de bunun dışında düşünmek mümkün değil. Suriye çok uzun zamandır istikrarsız. Suriye'de şu anda bir hükümet var ama hükümet bütün topraklarına sahip değil. Onun üzerinde kontrole sahip değil. Kuzeyde Türk askeri var. Bir yerde bir PKK terör örgütüyle ilgili bir yapılanma var. Bunların geleceği de doğrudan İsrail'in yaptığı operasyonlarla yakından ilgili. Şunları eklemek gerekiyor. İran'ın durumu burada önemli. Çünkü İsrail Hizbullah üzerinden ve sonra ardından doğrudan İran'a yönelik bir saldırı başlattı. İran'ın etkisi kırılacak. O görünüyor. İran'ın etkisi kırılırsa Suriye'de onun yerini kim alacak? İşte aslında belki de bütün kavga buradan ortaya çıkmış durumda. Ben Devlet Bahçeli'nin açıklamasında işte bu İran etkisi kırıldıktan sonra Suriye'de Türkiye'nin etkisinin daha çok artmasını sağlayacak bir adım olarak görüyorum. Baktığımız zaman yani Kürt coğrafyasında, Kürt nüfusun yoğun olarak yaşadığı coğrafyaya baktığımız zaman aslında Suriye'deki şu son terör yapılanmasının, PKK bağlantılı PYD-YPG terör yapılanmasının PKK elebaşı Abdullah Öcalan'a son derece yakın durduğunu görmek mümkün. Ben Bahçeli'nin işte gelsin Öcalan ve meclisten mesaj versin, konuşsun, barışı konuşsun mesajının aslında doğrudan Suriye'deki yapılanmaya yönelik olduğunu düşünüyorum. Kandil'e değil. Kandil biraz daha farklı bir noktada dururken Suriye'deki bu yapılanma Öcalan'a çok yakın ve çok bağlı duran bir yapılanma.
Ve Türkiye bir orada terör devleti yerine belli ki Kuzey Irak'ta olduğu gibi bir şekilde işbirliği yapabileceği, bir şekilde sınırlarını kontrol edebileceği yeni bir yapılanmaya gitmek istiyor. Bu yüzden o çağrı yapıldı. Buna karşılık elbette dışlanan taraf ne taraftı? Kandil'di. Kandil'in de yanıtını biz çok acı bir şekilde TUSAŞ saldırısı olarak gördük. Ben bunu bu şekilde okuyorum. Çünkü şey de vardı. Kandil'den yapılan bir takım açıklamalar da vardı. Öcalan'la değil bizimle masaya oturacaksınız diye. PKK yapılanmasının da parçalı ve olduğunu gördük biz bu sayede ve bu parçalardan bir kısmı Öcalan'a bağlıyken bir kısmı onun liderliğini sorgular bir görüntü çiziyor ortada. Dolayısıyla Türkiye'nin de aslında belki buna göre adım atması gerekiyor önümüzdeki dönemde ama işin Suriye ile bağlantılı olduğunu görmek mümkün. Hem Türkiye'deki bu çözüm süreci olacak mı olmayacak mı diye konuşulan o unsurların hem de işte bu terör yapılanmasının İsrail'de olanlardan sonra Suriye'nin akıbetinin ne olacağına ilişkin senaryoların hepsi bir şekilde Türkiye'ye çıkıyor. Onu söylemek lazım.
Zeynep, işte İran iddiası da var. İşte bir sonraki hedefin İran olacağı. Orada da yine Kürt grupların işte bir şekilde rejime karşı harekete geçirileceği, buna karşı yine Türkiye'nin önlem almak için bazı adımlar attığı, Trump'ın işte belki başkanlık süreciyle de bunu buluşturabiliriz olursa. Çünkü o da hedefi hep İran olarak ortaya koymaya devam ediyor. Bu gibi senaryolara ne dersin?
Açıkçası İran açık hedef, onu görüyoruz ama İran toprağı mı hedef yoksa İran'ın etki alanı mı şu anda onu görmek mümkün değil. İlk hedefin İran'ın etki alanı olduğunu söylemek mümkün doğrudan Tahran olmak yerine. Çünkü bu senaryolar daha önce denendi. Eğer Tahran, İran karıştırılmaya başlanınca şu ortaya çıkıyor daha önceki senaryolarda. Şii kimliği etnik kimliklerin önüne çıkıyor. Daha önce mesela oradaki Türk kimlikleri, Azeri kimlikleri üzerinden bir karışıklık çıkarmaya kalkmıştı daha önce Amerikalılar. Yıllarca yaptılar bunu. Ama hiçbir zaman Amerika bu etnik kimlikler üzerinden İran'ı karıştırmayı başaramadı. Çünkü üstteki o Şii kimliği her şeyin daha ötesinde. Öncelikle bu Şii etki alanını, bu direniş cephesi dedikleri etki alanını kırmak üzerine çalıştıklarını düşünüyorum ben. İşte Hizbullah bunun örneği. Hamas bir Şii etkisi olmamasına rağmen hani İsrail'deki uzantısıydı. O kırıldı, büyük ölçüde kırıldı. Şimdi Hizbullah üzerinden kırılıyor. Yemen bombalanıyor. Orada da bir İran ve Şii işte bu etki alanından bahsetmek mümkün. Irak önümüzdeki dönem çok önemli olacak ve tabii ki Suriye dediğim gibi.
Suriye rejiminin yaşamasını sağlayan İran'dı. İran çağırdı Rusları. Bunları hep unutuyoruz. Çok yakın geçmişte oldu bunlar. Dolayısıyla doğrudan İran'a bir iki füze atmanın dışında İsrail atacak. Bunu bekliyoruz zaten. Amerikalılar da onu sızdırdı ki başkanlık seçiminden önce olmasın ya da olacaksa da İranlılar biraz hazırlık yapsın diye. Çok ilginçtir o. Yani İsrail'in saldırı planlarını Amerikan gazetelerinden okuduk biz. Bunun kimin tarafından sızdırıldığını tahmin etmek çok güç değil. Tam seçim öncesinde Amerikalılar öyle bir kargaşayı çok istemediler. İranlılara bak buraya saldıracak, ona göre hazırlık yap demek için belki. Ya da İsrail'i biraz daha geciktirmek o saldırı için, o saldırıyı. Böyle bir şey yaptılar. İlginç idi. Yani bölge çok ilginç. Her şey Amerikan seçimlerine odaklı. Ve Amerikan seçimleri olduktan sonraki dönem çok önemli olacak. Ben 22 kritik tarih diye bir yazı yazmıştım. Hala öyle düşünüyorum. İlk işte bu 5 Kasım seçimleri, ardından da 20 Ocak var. 20 Ocak'ta devir teslim olacak. Şimdi Biden yeniden aday olmadığı için kim kazanırsa kazansın 20 Ocak'ta bir devir teslim olacak. Ve Amerika buradaki enkazı bu 2 aylık, 2,5 aylık süre içinde bir yoluna koyup yeni yönetime, bu Trump da olsa, bu Harris de olsa yeni yönetime biraz daha istikrarlı bir coğrafya bırakmayı düşünecektir. Hep böyle eski yönetimler günah keçisi olur.
Evet.
O yüzden iş istikrara varmadan önce biraz daha karışacak diye düşünüyorum ben. Orta Doğu'da özellikle 20 Ocak'a kadar dikkat diyorum. Ben Türk hükümetinin ya da Türk yönetiminin de bu süreci böyle okuduğunu ve bu yüzden önlem almaya çalıştığını düşünenlerdenim.
Son Şeref abi izninle BRICS'i de bir sormak istiyorum.
Sağ ol. Evet.
Burada da Türkiye'nin katılması, yine aslında Türkiye'deki saldırıyla da ilişkilendiren teoriler de vardı ama işte Amerika'nın bir mesajı mı vesaire diye. Hindistan'ın Türkiye'nin üyelik teklifini reddettiği iddiası da var Alman Bild gazetesinde. BRICS'le ilgili kısa vadede bir gelişme bekliyor musun?
Hayır, beklemiyorum çünkü BRICS'in genişleme sürecinin Türkiye'yi reddetmediler. Aslında şunu söylemek lazım. Bu konu görüşülmemiş. Bu açıklandı BRICS tarafından da.
Evet.
Daha önce bakanlar düzeyinde bu konu ele alındı ve şu an için BRICS'in genişlemeye hazır olmadığına ilişkin bir görüş oluşmuş tam üyeler arasında. Dolayısıyla bu doğrudan Türkiye'ye yönelik değil, bütün üye olmak isteyen ülkelere yönelik bir tavır. Bunun altını çizmekte fayda var. Ama benim gördüğüm kadarıyla BRICS önümüzdeki dönemde böyle çok hızlı bir genişlemeye gitmeyecek. Daha çok böyle Avrupa Birliği'nin şu anda Türkiye'ye yaptığı gibi böyle bir ortaklık, bir tam üye olmadan kenarda ama işbirliğinin yoğun olduğu bir süreç başlatacak Türkiye ile. Ve onun altyapısı yapılıyor. İşte onlar önerilmiş ülkelere. Tabii ülkeler de bundan pek mutlu olmamışlar. Yani onlar ortak, biz pazar gibi. Daha önce Ecevit'in söylediği, şimdi BRICS için geçerli olacak gibi duruyor. Bunu da çok memnun olmamış. Sadece Türkiye değil, kimse memnun olmamış. İşte bunu nasıl çözecekler? Bu zirvede çözülmedi, onu söylemek lazım. Belki bir sonraki zirveye bir yöntem bulma arayışı olabilir. Ama BRICS'in ticaret alanında dolar kullanımını azaltmak konusunda, kredi sağlamak konusunda hakikaten ciddi adımlar atmak, derinleşmek üzerine ilerlediğini söylemek mümkün. BRICS yeni bir ekonomik model olarak ortaya çıkacak gibi görünüyor. Bana göre Amerikalıların engellemeye çalıştıkları unsur da aslında biraz bu. Çünkü doların hakimiyetinin bittiği anda Amerika'nın hakimiyetinin de biteceği açık. BRICS de bu yönde ilerliyor.
Şimdi bu rezerv parayla oynamak öyle sanıldığı kadar bir karar aldık, bundan sonra böyle devam edecek diye olmaz. Neticede doların dünya parası olması, rezerv para olması 65 milyon insanın ölümüyle sonuçlanan İkinci Dünya Savaşı'ndaki gelişmelerle oldu. Şimdi petrodolar daha sonra başımıza gitti. Şimdi rezerv para konusunda şu detaya kadar indikleri kulağımıza geliyor. Biraz magazini işin. Efendim yeni para birimi olacak her neyse üzerinde Taç Mahal figürleri dahi kullanılacak konuşuluyor. Fakat sanıyorum bu çatışmasız olamayacak. Çünkü Amerika durup dururken dünyaya dolar satarak enflasyonu da ihraç edeceği enstrümanı siz bir araya geldiniz, benden de yoruldunuz, artık kendi aranızda yapın diyecek bir noktada değil. Hatta Trump'ın vaadetlerinden bir tanesi şeydi, onu sormak istiyorum. Eğer dolar dışında bir para kullanırsanız benimle ticaret yapmak istiyorsanız %100 vergi koyacağım diye açıkçası bütün ticaret sistemini tehdit eden bir yapı var.
Hı hı.
Şimdi Trump da galiba seçilecek gibi ise değil BRICS ortalıkta herhalde serbest ticaret rejimini ortadan kaldıracak alanlar var. Ben bu anlamda Zeynep şunu öğrenmek istiyorum. BRICS bir nasıl söyleyeyim rezerv para arayışını sanıyorum bir müddet daha erteleyecek ve bu çatışmaları da giden dünyada BRICS'in acele etmesi, bazı kararlar almasının riskini gördüklerine inanıyor musun? Yani sanıyorum bundan sonra genişlemeyi de durdurmaları, belki o anlamda harekete geçmek için zamana ihtiyaç duydukları kanaatini ne dersin?
Şöyle bir şey söylemek lazım. BRICS böyle çok sağlam, somut bir yapı değil. Yani bunun içinde Rusya, evet Çin var, Rusya var, iran var ki bunlar hani Batı karşıtı politikalarla gündeme geliyorlar. Ama öbür taraftan Batı ile çok yakın, yakın ilişki içindeki bir Hindistan var. Yani ilişki kurmaya çalışan bir Brezilya var. Güney Afrika Cumhuriyeti var ki hakikaten Batı ile son derece yakın.
Suudi Arabistan mı?
Şimdi Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri orada.
Aynen.
Yani açıkçası bütün bunları arka arkaya eklediğimiz zaman böyle bir karmaşık yapı olduğunu söylemek mümkün. BRICS bu çerçevede biraz daha sizin de dediğiniz gibi yavaş ilerleyecektir. Rezerv para konusunda da yavaş ilerleyecektir ama çatışma ortamı çok hızlı ilerliyor. Bizim tahmin ettiğimizden hızlı ilerliyor.
Hmm.
Yani Ukrayna birdenbire çıktı. Arkasından daha Ukrayna bitmeden işte Orta Doğu'da İsrail kaosu çıktı. İran şimdi hedef. Ukrayna'da hedef neydi? Rusya'ydı. Bunu çok açık.
Hmm.
Batı'nın Ukrayna'ya verdiği destekle. Şimdi Orta Doğu'da hedef sadece Gazze mi? Hayır, İran. İran doğrudan olmasa bile etkisi yıkılarak, kolu kanadı kırılarak yani açık bir deyimle İran olacak. Bundan sonra ne tarafa döneceğini Batı cephesinin çok da tahmin etmek güç değil. Asya'ya dönecekler, Çin'e dönecekler ve Çin'in bu rezerv para falan filan diye üstelememesi, biraz daha sabretmesi, biraz da bundan biraz zaman kazanmaya çalıştığını söylemek lazım.
Evet.
Aslında Güney Asya'daki Çinlilerin bunu okuduklarını söylemek mümkün. Çok hızlı ilerledi bu çatışma ortamı. Onu biraz durdurmak, biraz daha istikrara önem vermek ve bu arada ekonomiyi güçlendirmek gibi bir amacı var. Dolayısıyla BRICS de biraz bu yüzden yavaş gidecektir diye düşünüyorum ben. Hem içeride fren mekanizması var, demin söylediğimiz ülkeler, hem de Çin'in de ben bu konuda çok hızlı gitmek istemeyeceğini düşünenlerdenim. Çünkü hızlı giderse hızlı çatışma ortamı gelecek.
Evet.
Hazırlıksız yakalanmak istemiyor. Konu böyle yani biraz daha uluslararası politikayla baktığımız zaman bir sonraki hedefin Asya olduğunu söylemek.
Bizim iş politikayla bakınca da kurulan her masada yer almalıyım gibi bir hazırlıksızlık görüyorum.
Evet.
Sadece iç siyaset figürü gibi geliyor bana.
Peki. Zeynep, çok teşekkür ederiz değerlendirmelerin için.
Evet. Sağ olun. Görüşmek üzere Zeynep.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ ol.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol. Evet.
Zeynep Gürcanlı.